Herkese merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars çekeceğim arkadaşlar. İstediğiniz oyunu yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Ben de hemen o videoyu çekeyim arkadaşlar. Yalnız böyle PUBG olmasın arkadaşlar. Onu baştan söyleyeyim. Hemen oyuna girelim. Hemen şöyle. Arkadaşlar bizim büyük vali olacağımıza inanıyorum. Hemen şöyle gidiyorum yavaş yavaş. Hemen şuradaki kutuyu kırayım. Allah Jacky var. Arkadaşlar öleceğiz galiba. Öldük. Hemen şöyle çıkışa basıyorum. Hemen çıkış. Arkadaşlar bu sırada arkadaşlarım da var. Aa, Yenilmez Türkiye ablam arkadaşlar. Hemen onu da çağırmayı unutmuyorum. Hemen geldi. Hemen geldi. O benim videoda olduğumu biliyor arkadaşlar. Hemen hazır verdim ben. Arkadaşlar kızın geğiri var ya. Hemen biz yine de başlayalım. Çok seçiyor. Olsun. Hemen gidiyoruz. Hemen arada sırada arkadaşlar sesim kesilebilir. Yani böyle bir yere durabilir misin? Yani bir yere duruyorum ara sıra arkadaşlar. O yüzden bir şey söylemiyorum size. Yani bir şey söylemiyorum derken yani. Arkadaşlar arada sırada böyle ses kesiliyor. Hemen. Allah öldü. Bizim de internetimiz kastı. Bittik arkadaşlar. 9, 8, 7. İnşallah hayattayızdır. Şöyle buraya vurayım. Ay öldüm. Arkadaşlar. İnternet kastı ya. Of. Fazla verdim. Hemen. Arkadaşlar hemen oyuna giriyoruz. Hemen. Arkadaşlar internet kastığı için özür dilerim. Söyleyeyim dedim. Ben de baştan. Hemen gel abla. Hemen. Allah. Arkadaşlar bir dakika, 2 dakika internet şöyle. Tamam. Arkadaşlar hemen şöyle. Ne böyle sağlam ne böyle bilmiyorum. Gel bakayım buradan. İnternet kastı. Allah bittik biz arkadaşlar. Bittik. Ben niye bulaşıyorum ki ona? Arkadaşlar. İkimiz de birbirimizi öldürdük. Olsun. Üçüncü de güzeldi. Ay dördüncü de güzeldi. Arkadaşlar öldük.
We must fight for peace.
Hemen şöyle bir bakalım. Tamam.
I am guided by the spirits.
Hemen. Ne yazacak arkadaşlar? Hemen bakıyorum. İşim çıktı gitmem lazım. İşim çıktı gitmem lazım diyor. İş çıkmış arkadaşlar. İş çıktı. Allah Allah gitti arkadaşlar. O zaman biz de tek başımıza oynayalım arkadaşlar. Gelin bakayım. Gel bakayım tek tek hesaplaşma. Basıyorum. Hemen şöyle oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
For my ancestors.
Size güzel videolar atmaya çalışıyorum. Arkadaşlar arada sırada böyle sesim galiba boğazım şey oldu, grip oldum galiba. Sesim arada sırada böyle tuhaf gelebiliyor. Arkadaşlar onun için özür dilerim. Arkadaşlar bir de her gün böyle 5'te atmaya çalışacağım videolarımı arkadaşlar. Allah ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Arkadaşlar hadi bana destek çıkın, abone olun, like atın arkadaşlar. Arkadaşlar 100 abonede yüzümü göstereceğim. Yok. 1000 abonede yüzümü göstereceğim arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim.
For my ancestors.
Abi evet olsun olsun. Hemen gidiyorum arkadaşlar. Yine hemen şöyle girelim.
Live strong as the mountains.
Hemen şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Sprout var. Allah. Öleceğiz arkadaşlar. Ah ölüyoruz. Öldük. Olsun. Arkadaşlar. Hemen şöyle şey basıyorum.
I am guided by the spirits.
Arkadaşlar bu sırada böyle bir kulüp oluşturdum. Arkadaşlar gelin ben de sizlerle birlikte video çekeyim. Arkadaşlar kulübüme katılabilirsiniz. Hemen oynaya basıyorum. Arkadaşlar hemen
I fight for my ancestors.
şöyle gidiyorum.
Burada Allah arkadaşlar sıkıştırdılar. Sıkıştırdılar. Arkadaşlar şu an var ya biz bittik. Bittik. Şu an biz bittik. Bu kadar diyorum. Şimdi sen gel bakayım Rosa. Sen kimsin lan Rosa? Sen şimdi bittin Rosa. Rosa sen seni. Canım azdı tabii. Hemen geldin üstüme üstüme. He Rosa. Rosa Rosa seni. Seni Rosa seni. Hemen şöyle gidiyorum arkadaşlar. Ve şuraya mayın bombamı atıyorum. Rosa'yı hemen öldürmeye çalışıyorum. Heh, öldü arkadaşlar sonunda. Ve 3 kişi kaldı. Yani beni saymazsak 2 kişi kaldı arkadaşlar. O 2 kişiyi de bulmak istiyorum. Gelin bakayım siz buraya. Sizi bir öldüreyim. Arkadaşlar gel. Gel kız sen buraya. Sen kimsin lan? Aa, öldük ya. Of ya. Olsun. Üçüncü de güzel arkadaşlar. Hemen çıkışa basıyorum. Arkadaşlar. Hemen şöyle. Yine tekrar oynayalım. Basıyorum arkadaşlar. Hemen. Arkadaşlar kapı açılabilir. Yani açılabilir derken yani kapı açılma sesi gelebilir. Onu da söyleyeyim. Hemen şöyle. Hemen buraya gidiyoruz böyle. Bam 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 bam. Arkadaşlar. Hemen bam diye vuruyorum. Hemen böyle gidiyoruz. Hemen şöyle onu da öldürmek istiyorum arkadaşlar. Hemen öldüreyim bunu da. Aa, öldüremedim. Şöyle. Hemen. Arkadaşlar kimse yok şu an arkadaşlar. Ve kulüpte de kimse yok arkadaşlar. Arkadaşlar ben video çekmek için yoruluyorum. Siz de hakkını verin arkadaşlar. Abone olun arkadaşlar. Videonun hakkını verin arkadaşlar abone olup da. Hemen şöyle gidiyorum kutularımı kırmaya. Hemen kırıyorum, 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 kırıyorum. Arkadaşlar hemen şöyle gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Şöyle gidiyorum. Hemen şöyle Piper'ı öldürmeye gidiyorum. İnşallah ölürüz. Piper öl, Piper öl artık, öl. Heh. Öldü arkadaşlar.
Şimdi şuradaki Rosa'ya bulaşmak istiyorum. Öldürdü. Arkadaşlar. Hemen şöyle. Devam. Hemen şöyle çıkış.
I fight for my ancestors.
Arkadaşlar hemen şöyle yine tıkladım ve basıyorum. Arkadaşlar hemen.
We must fight for peace.
Arkadaşlar hemen şöyle duruyorum. Arkadaşlar ilk videom kısa olabilir. Bunun için de üzgünüm. Şu an. Arkadaşlar. Gel bakayım sen buraya Zeki. Sen gel bakayım sen. Allah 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 vur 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 vur. Hemen şöyle öldürdük. Hemen başkalarını öldürmeye gidiyoruz.
The weakness of the enemy makes our strength.
Hemen şöyle gidiyorum arkadaşlar. Hemen şöyle vuruyorum. Vur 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 vurdum. Arkadaşlar hemen şuraya gidiyorum. Onu da vuruyorum. Arkadaşlar hemen şöyle aldım. Hemen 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 şöyle gidiyorum. Gidiyorum. Ve arkadaşlar hemen insan arıyorum. Aa, 4 kişi kalmışlar. Hemen ben de o 4 kişiyi öldürüyorum. Ya da öldürmediğim de olabilir arkadaşlar. Hemen vuruyorum. Aa, öldüm. Öldüm. Olsun, artı 6. İyi.
We must fight for peace.
Arkadaşlar. Hemen şöyle basıyorum. Hemen.
I am guided by the spirits.
Şuradaki Ertuğrul'u öldürmeyi düşünüyorum. Allah kalktı silah. Vuramadım. Allah. Öldürdü. Arkadaşlar yani. Of ya. Öldürdü. Hemen
As strong as the mountains.
yine bol giriyorum. Arkadaşlar. Hemen oyunumuza devam ediyoruz.
Şöyle öldürelim. Arkadaşlar birbirine girdiler şu an, ben de şuna... <gasps> Ay kara öldüremedim be. Karısını da öldürdüm. Hemen alıyorum ve geliyorum. Hemen arkadaşlar böyle geliyorum. Arkadaşlar öğretmenim bu videoyu izliyorsa öğretmenim sizi çok özledim. Arkadaşlar bir de bir şey söyleyeceğim. Buluşma yapmayacağız. Sadece kulüpte. Yani kulüpte derken oyundaki kulüpte konuşacağız arkadaşlar. Yani buluşma olarak bunu kullanacağım. Çünkü öyle buluşma yapamıyorum arkadaşlar maalesef. Arkadaşlar. Hemen şöyle büyüdüğümde arkadaşlar yapacağım öyle buluşmalar. Ben de yine hemen şöyle Allah 13 oldu. Arkadaşlar
I am guided by the spirits.
hemen laf kafa diye arkadaşım oyundaymış. Arkadaşlar görüşürüz. Arkadaşlar her zaman saat 5'te atmaya çalışacağım size video arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar.